Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Warden'ın yerini bulmuştuk. İkinci bölümü izlemeyenler izlesin.
Üçüncü.
Hatta ya ikinci dedim be.
Hayır, şu anda üçüncüdeyiz, onu diyorum.
Tamam. Şu an üçüncü bölümdeyiz. Arkadaşlar Warden'ı bulmuştuk en son. Ee, ikinci bölüm bayağı uzun olmuştu.
Kusura bakmayın.
Şimdi daha kısa yapmayı düşünüyoruz. Warden neredesin? Uyanmasan iyi edersin. Biz niye antik şehir buluyoruz herhalde? Warden'ın şeylerini kırıyorum ben.
Ne?
Warden ondan geliyor işte. Arkadaşlar Elif ses çıkarma daha iyiyiz.
Kırayım mı? Kırayım mı?
Kırma kırma.
Kırayım ya.
Boş ver.
Gelir mi bu kırsak, gelmez mi?
Kırma kırma.
Kırayım ya.
Tamam, kıracaksan bari lavlara düşmesin.
Tamam, alacağım.
Ödüm koptu ona ses. Elif Warden kır çabuk.
Aldım. Gelmez mi?
Çık, çıktı mı?
Hı.
Arkadaşlar çıkmamış, artık Warden yok.
Yemin et. Tamam ya.
Arkadaşlar.
İyi ki de bulmuşum ha.
Bana ne oldu ya?
Ben vurdum yanlışlıkla. Warden gel bakalım.
Gel bili bili. Ne oldu lan? Z- zombi senden mi korkacağız? Senin abinin abisinin abisini gelmiyor şimdi, korkuyor.
Bu ne?
Ne? Ver ben de toplayayım bir tane alayım.
Çık çıkmıyor çıkmıyor, toplama. Şu lava pisliklerimi atacağım. Artık.
Bu ne?
Yavuz bak bu hmm.
Elif bu ne? Bunu da alıyorum. Bu çıkıyor diye biliyorum ha.
Yavuz bak bunları kır. Levelin yükselsin.
Boş ver onları ya. Elif!
Ne?
Allah, burada da sensörler var. Kırayım mı?
Kır kır kır.
Hayır kırma. Bir tanesi kalsın, bu kalsın. Bence gelmez bir tanesinden.
Korkuyor mu? Gelmiyor mu? <clears throat>
Vallahi ben zıplıyorum, ses veriyorum.
Hayır.
Ne?
Bir tane daha.
Nerede?
Ya ne güzel heveslenmiştik.
Boş ver ya, geliyorsa gelsin.
Valla ben...
Bence bırak, geliyorsa gelsin.
Oğlum gelmesin.
Sende yemek var mı ya?
Ya bende de yemek yok ya.
Arkadaşlar şu an Warden'ın gelmesine engel. Antik şehir çıkmıyor. Yani antik şehir çıkması bilmiyorum, çok mu nadir?
Yağmur mu yağıyordu?
Bilmiyorum. Çürük et yerim diye açlık verdi. Şuraya gitmeyi düşünüyorum. Bismillah. O nasıl ses? Tamam, sakin oradan. Elif gel ya, ben başka bir yere gidiyorum.
Hayır.
Körlük niye verdin ya? Elif ses veriyorsun. Şunu kır. Geldi mi? Arkadaşlar dört dakika oldu. Tamam Warden abi gelme gelme. iki dakika hayal. Allah geldi. Allah. Tamam abi, en büyük sensin abi, karışma.
<laughs> Aynen.
Karışma lan.
<laughs> Onu kırsak daha da gelmiyor mu?
Artık çıktı Elif. Nerede? Elif'in dibinde.
Kıpırdasam görür mü beni?
Eğilerek gitsene. Eğil sen.
Tövbe tövbe.
Hay başlayacağım var.
Sony beş tarafından kovalattı ve yüksek bir yerden düştü, hayatını kaybetti. Yana ışınlasana ya.
Arkadaşlar ışınlamak zorunda kalıyorum.
Hı. Ay altıma sıçtı. Yavuz. Şu an kıpırdamamamız gerekiyor.
Zıpladım yanlışlıkla.
Neyse.
Hmm.
Hmm. Ha, bak, körlük geldi sana da.
Hmm.
Arkadaşlar ışınlamazsak olmaz. Allah gelir gelmez. Tamam abi. Tamam.
Yavuz bu ne yaptı? Az önce uzun bir şeydi. Burada bize.
Allah.
Yavuz sen kıpırdıyorsun, farkında mısın?
Arkadaşlar şu an Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar Elif yüzünden öldüm.
<laughs> Ya.
Niye vurdun?
Lan ben ne yaptım?
Selamun aleyküm abi. İçime girmesen abi. İkimiz de öldük ya.
Bir şey olmaz, yerini biliyoruz.
Arkadaşlar şu an ne yapacağız? Söylüyorum. Ee, Warden'ın olduğu yere gitmeyeceğiz.
E ne anlamı kaldı eğlencenin?
Ne Warden'a gidince hiç ölmüyoruz ya.
Warden'ı öldürdüğümüzde ne oluyor?
Hiçbir şey.
E niye gidiyoruz o zaman arkadaşlar, yani gitmeyelim.
İşte Warden'ın oralara falan gideceğiz. Ama Warden'a gitmeyeceğiz. Ya küçük zombi.
Ben kendime kılıç yapmam lazım acaba. Ve ne zaman ev yapmayı düşünüyoruz?
Sana ışınlanmam mecbur çünkü gelemiyorum.
Tam zamanında ışınlandın.
Niye?
Ben buradan atladım çünkü karşıdan böyle. Yavuz lavı kapatsak çıkar mı?
Çıkmaz.
Şey elmas.
Elmas nerede oradan? Altında var.
Lan!
<sighs> Çok zekisin Elif.
Gerçekten. Yavuz. Yavuz.
Ya bu velet zombiden ne çektik ya? Arkadaşlar mecbur havaya gündüz yapacağım. Hava durumu açık. Arkadaşlar mecbur yapacağız çünkü bunlar bizi
Yavuz. Ya!
o madene daha gitmek. Arkadaşlar örümcekle iskelet versus attı, iskelet aldı. Ben havaya gündüz yaptım. Elif benim korusan havaya gündüz yapsam olur mu?
Göremiyorum ki sen neredesin.
Şu arkamdaki zombiyi öldürsem de.
İnternetim çok kötü. İnternet bir anda bir şey oldu. Bekle ben kendime bir bıçak bir yapayım. Bıçak derken arkadaşlar kusura bakmayın.
Kılıç.
Kılıç.
Elif beni öldürsene.
Sen. Oyuncusunu şeref interneti. Oğlum sen kime?
Arkadaşlar şimdi e, ev yapacağız. Arkadaşlar burada her dakika saniyeye bakıyorum ne kadar olmuş. Elif bu koyunu alıyorum. Biraz yatak yapalım.
Biraz mı? Bende var.
Yatak var mı? Kaç tane?
Köye gitmedik mi biz?
Hayır.
Ha tamam, diğer elde o zaman. <clears throat> Yatak yok.
Elif burası kocaman bir mağara.
Nere? Ya gitmeyek ya, hiç uğraşamam.
Elmas girince de ışınla beni diyor.
Gideceğim mi?
Gidek mi?
Gidek gidek gel. Neredesin?
Arkadaşlar Elif bu arada şu neredesin sorusunu günde Minecraft oynadığımızda her Minecraft günü beş kere söylüyor.
Beş mi? Beş yüz mü?
Bakın kendisi bile söylüyor. Bekle seni alacağım.
Geliyorum geliyorum, gördüm.
Burada.
Arkadaşlar biz domuzları böyle görüyoruz ama biz almıyoruz asla. Çünkü haram.
Haram, haram.
Oyunda bile haram yani bize.
Biz öyle diyoruz Elif'le en azından.
Aynen. Müslüman arkadaşlarımız.
Bilal. E, Bilal diyorum. Bilal çok alışmışım Bilal'le video çekmeye. Arkadaşlar bu arada Bilal'le video gelecek. Merak etmeyin.
Yani demeyin Bilal nerede, şurada mı burada mı?
Merak etmeyin.
Merak etmeyin aynen arkadaşlar.
Arkadaşlar bu, bu arada Minecraft videolarını gel seviyorsunuz. Hele Elif'in uçmadan Minecraft'ta hiçbir günü yok. Her zaman uçarak geliyor.
Aynen. Come on. Hı, gelemiyorsun değil mi?
Creeper
Hı.
geliyormuş Elif. Anladın mı?
Ama görmedim.
Geliyor.
Allah Allah.
Nasıl görmedim lan? Elif niye vuruyorsun?
Ben mi vurdum?
Elif sen vurdun.
Ben aşağıdayım.
Ya Elif sallama.
<laughs>
Al yarım kalbim kaldı.
Oğlum benim de yarım bir buçuk işte, pardon.
Benim de günahım vardı ben öldüm.
Come on Jamie. Ooh.
Kemeze mi? Diyordun en son.
Oh my god. Come on Jamie. Mia. Ah, ah.
Arkadaşlar ee, videoyu bitirelim. Aa, olur mu? Elif olur mu videoyu bitirek?
Ama ya kaç dakika oldu?
on üç.
Ih. Yok ley.
Arkadaşlar bu video bu kadardı. Diğerki videoda görüşürüz.